Evet arkadaşlar, bu bizim devam ettiğimiz bölüm. Eğer diğer bölümü izlediyseniz mutlaka iz- izlemeyi unutmayın. Biz Pusat'ta hayatta kalıyorduk. Böyle hepsini biz hayatta kalmada yaptık. Evet, hepsini ve sadece on beş dakikamızı, hatta on altı dakikamızı harcadı arkadaşlar.
Ediz ben de biliyorum.
Ee, Pusat iki dakika yaratıcıya dönüştürmeyeceğim. Şaka yapmıyorum, dönüştürmeyeceğim. Yiyecek bulacağız. Gel. Ormana gidelim ve yiyecek bulalım. Hadi Pusat. Hı, geliyor musun?
Ediz oyunu ben de bitireceğiz değil mi? Oyunu bitireceğiz biz.
Evet, oyunu bitireceğiz. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Yani
Ha, o, o anda bir anda. Ediz hadi gelin akşam yemeği.
<laughs> aynen. Hadi. O o o. O Pusat. Pusat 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 Pusat. Pusat, birisinin elinde kabuk var. Ama yine de yaklaşma Pusat.
Salyangoz kabuğu.
Hı hı. Aa, koyun buldum. Yiyecek.
Adamlar otizmli. Yani çok bir çok zekalılar. Otistik desem beyinsizler. Çünkü beyinleri yok.
Tamam Pusat, hemen yapmam lazım. Çünkü açtım. Çok hızlı gidiyor.
Şurayı da birden ne olur olur belki olmaz.
Hadi hadi hadi. Pusat sen git yiyecek topla hadi. Benim açtığım şu anda dört.
Tamam dur.
Pusat orada tavuk var. Tavuğu öldür.
Eliz elimdeki şeye bak.
<laughs> Ben, bende de var o. Aa, bende normal ok varmış. Bir de Pusat yay çıktı bana.
Bana da çıktı. Benimkisi
Ben biraz tavuk öldüreceğim. Sen şimdi toplamıyor.
köpek gördün mü?
Ne?
Köpek
Ne köpek ya?
gördün mü?
Hayır. Atı da keselim.
Kemik arıyor.
Kemiği nerede? Ha, benim de kemiğim var. Aynen. Yokmuş. Yani o kadar iskelet öldürdüm ben de. Hiç kemik çıkmamış. Aa, şurada,
Ya da iskeletler ışınlanıyor da.
şurada koyun var ama onun için şimdi ben canımı götüremem. Eti al ye.
Eli daha yeni video çektim. Ne, ne çabuk iki saat dakika geçti.
Ee, şimdi ben şunları da pişireyim, bekle şu. Ha.
Ben avlanmaya gidiyorum. Eliz.
Ne?
Bak.
İşte onu ben gördüm. Sana da biraz topluyorum. Hatta seninkini fırına bırakmayacağım.
Eliz o madene sonra gideriz.
Tamam.
Eliz burada bir yeri konuşmuş. Az kalsın düşüyordum.
<laughs> İşte o yarıkta bir...
Demir.
Demir mi? Nerede?
Pıtı pıtı pıtı
Onu alma. Beni bekle, tamam mı? Şimdi geliyorum. Şunları kırayım hemen.
Gel.
Tamam tamam tamam.
Ee, benim kazmam yok. Ha var var.
Ben sana verdim.
Ama benim tahta var.
Taş yok mu? Aa, ben sana vermeyi unuttum hakikaten, aynen. Gel gel sana vereyim.
Ver ver ver.
Demir kazma. Şöyle çok yavaş inmeye çalışacağım ama. Aa Pusat, bende yün var. Dur bekle ama. Ben atlayayım.
Ediz beyin. Baksana buradan beyinle inebiliriz.
Gel Pusat, gel gel. Niye onu atlamadın?
Neyse boş ver, sadece üç kalbim gitti.
Aa benim de. Pusat, o demir dediğin başka bir şeymiş.
Hayır Ediz burada burada.
He aynen. Oradakini nasıl gördün lan?
Burada oha Ediz burada dört tane var.
Tamam, hepsini topla. Hepsini ben toplayayım. Sonra sana yerleştireceğim.
Aşağıda da cennet var.
Bakayım.
Şaka.
Aa Pusat, demir buldum aşağıda. Bana ver demirini. Sen demir mi aldın?
Bir tane aldım.
İşte. Dur, kaç tane toplanmış oluyor? Dört tane. O zaman ikisini sana.
Zırh yapabiliriz. Yok.
Al Pusat.
Zırh yapalım. Ne yapacağız bu demirlerle?
İşte biriktireceğiz, zırh yapacağız. Anladın mı?
Full zırh. Hem de hiç canı gitmemiş olur.
Evet.
Bunların canı gitti.
Oo, çok korkunç.
Canım çok gitti. Ediz yemeğin var mı?
Var.
Bana verir misin? Canım gitti benim. Aşkım gitti canım. Ben onu aşk.
Pusat, sen etrafıma bak, tamam mı? Hatta dur ben meşale koyayım buraya. Bu arada Pusat iki tane çalışma masam var. Pusat bir an canavarı vurdum <laughs> sandım.
Ediz şurada. Ha.
Şükürler olsun Pusat, gözüm kördü.
Ediz Warden'ın olduğu yeri gördüm sandım da. Yok. Ama Minecraft'ta Warden'ın olduğu yer var. Orası çok aşağıda.
Evet ben ben bir keresinde Pusat bir koda girdim. Kollu bir yere girdim. Orada ee, şey bir yer gördüm. Bilirsin. Anladın mı ben? Tamam, şuradan bir tane toplayalım.
Bilirsin yerine gittim.
Evet. Yani e, Warden'ın doğduğu yer arkadaşlar. Pusat örümcek var.
Ediz altmış dört Ediz meşale herhalde hayatta hayatta kalma modunda.
<gasps> Pusat iskelet.
Ediz demir.
Tamam sen onu al. Ölüyorum, bekle, ölüyorum.
Ah! Öleceğim. Öleceğim. Ediz öleceğim. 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 Öleceğim.
Öldüm. Ben senin yanına ışınlanırım.
Işınlan çabuk.
Sen kendine duvardan bir yer yap.
Elis üç kalbim kaldı.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Sakin olun. Ne olamıyor.
Pusat bekle, senin oraya bir tane meşale koyuyorum. Sonra bunu, sonra bunu, tamam. Sen burada kal, tamam mı?
Tamam, sonra geldiği zaman burayı aç.
Pusat dur, şuradan örümcek gelebilir bak. Altında bir yer var, orayı kapat.
E,
Örümcek gelip seni tekte öldürebilir.
üç tane taşım var. Onunla kapatırım artık.
Örümcek, aman iskelet.
Canımı doldurmam lazım. Elis sadece kaç? Daha yemeğin yok mu?
Öldürdüm. Var.
Şu hepsini bana ver. Şurayı açayım dur.
Tamam.
Açayım şurayı. Açayım. Eskiden ben anneme açı diyordum. Bebek demiş.
Koydum. Bir tanesini de ayır ha, hepsini yeme. Çok açsan.
Çok taş değil.
Uf, düşüyordum.
Felaket.
Dur ben buradan şöyle dreamlik yaparak atladım.
Al demirleri.
Ben alıyorum.
Cennet.
Pusat biz.
Öyle çok ilerledik ha.
Aynen ya.
Doğar doğmaz hemen kalkan yaptık. Demir kılıç yaptık. Bir sürü demir. Öldürücü kask.
Oo, düşüyordum. Aa tamam Pusat şey yaptım. Koydum ben. Pusat ben bunları takacağım. Zaten bir sürü demirimiz var, yaparız yer.
Gel eşek. Gel eşek.
Pusat sana pantolon vereyim mi? E, altın pantolon.
Video çekiyor musun?
Evet. Sana altın pantolon verdim.
Ediz, bunun üstünde altına işedim herhalde.
Bak iskelet geldi, iskelet geldi. Öldü.
Kılıçla çıkalım ki ne olur olur.
Pusat creeper. Oh. Üç kalbim var. Ama ben yine de savaşırım.
Ediz şuradan bir şey geliyordu. <gasps> Cadı, orada cadı geliyor Ediz. Daha demin orada cadı hareket etti. Aa! Yardım et.
Ne oldu?
Düştüm.
Geliyorum. Kaç kalbim var?
Beş kalbim gitti. Beş kalbim kaldı.
Tamam Pusat Pusat Pusat. Benim bir kalbim var. Gel şuradan çıkalım. At, at, atla şuraya. Hı. Şuraya blok koyalım. Tamam ben çıktım.
Ben düştüm.
Bir kalbim var.
Ez demirleri niye buraya koydun? Her şey öldürürsen buraya böyle şey yap.
Oo, Pusat Pusat Pusat. Öldüm. Neyse ben senin yanına ışınlanırım.
Ne o?
Ne ne o?
İskelet. Başa bela.
Ben geldim kardeş.
Kalkanla yanına gidiyorum.
Brr. Aa, zombi geliyor arkandan. Dur ben öldürürüm.
Bir şey olmaz.
Enderman. Enderman'in yanında iki tane iskelet.
Hadi. Hadi. Yes. Pusat zombi burada yardım, burada yardım, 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 yardım.
Kaç kalbim var?
Full'e yakın. Şimdi full'e yakın değil. Beş kalbim.
Çok az kalbim var. Evet, video çekiyor.
Evet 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 evet. Pusat arada sırada böyle sorma. Pusat demir buldum. Sen onu al. Onu al.
Örümcek.
Pusat demir buldum. Sen onu al, ben saldırırım. Ben saldırırım Pusat.
Tamam dur.
Bak şuraya uzaktan meşaleleri koydum. Meşalelerin oraya git. Ben de buradakileri demirleri toplayayım. Dur <laughs> ben elimle kazıyormuş. Tamam.
Elif bir tane demir varmış sadece. Benim beş tane demirim var.
Pusat çabuk al, çabuk al, çabuk al.
Yarım bir kalbim var. Yarım bir. Bak.
Tamam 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 gerek yok tamam. Ee, Pusat şimdi ben sana bir delik açacağım, sen ona gir tamam mı? Gel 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 buraya gir, buraya gir. Pardon.
<laughs> Neyse boşver.
Dur seni e, şey operatör moduna alacağım, benim yanıma ışınlan. Ama bekle. Sen iki dakika orada kal tamam mı? Dur ben de ölüyorum.
Elif çabuk iskeletler geliyor.
Ben ölürsem daha kötü olur. Arkadaşlar çok özür dilerim. Pusat şimdi yanıma... Bekle bekle bekle.
Kendini bir yere kapattım.
Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Neden? Çünkü ben de ölürsem daha kötü olur. Gerçekten. Özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Çok özür dilerim. Tamam tamam.
Ne zaman gündüz olacak ya? Elif gündüz yapsana.
Pusat yanıma ışınlanacaksın. Şimdi seni operatör yapayım. Arkadaşlar. Ver bana şimdi Pusat telefonu.
Evet, başka bir şey.
Pusat bak şimdi.
Başka Desene.
Bak şu e, hesaplaşma yerine giriyorsun tamam mı?
Hı.
Nasıl giriyor ha? Ah. Hı, tamam. Bak hesaplaşma yerine girdin. Şu çubuk yerine gel. Bak şu ikinci yere gel tamam mı? Sonra şunu direkt tıkla ve bak D harfli kişiye tıkla tamam mı? Sonra benim yanıma ışınlandı. Pusat sakın bana dokunma.
Neden?
Ben yiyecek alacağım. Çünkü çok az kalbim var.
İki tane şirketim var. Vereyim kafana yapıştırırsın sürersin. Duş alırsın.
<laughs> Gerek yok. Tamam ben aldım. Senin canın full değil mi?
Evet.
Ben yiyecek almamışım. Pusat senin yiyeceğin var mı?
Yok.
Tamam Pusat sen burada kal. Tamam ben kendimi öldürüp geliyorum. Burada kal.
Ama öldür kendini gebert. Ben
Görüşürüz Pusat. Somebody yaho. Ölmedim. <laughs> Orayı da kapattım. Öldüm, tamamdır. Şimdi senin yanına ışınlanacağım. Çok iyi gidiyorum ha. Ne yapıyorsun?
Pardon pardon pardon.
Geldiğim anda canım gitti. Canım fullensin diye geldim. Neyse boş ver ya.
Kaç kalbim var?
Üç kalbim gitti. Sonra o taş kazmayı ben alacaktım. Neyse boş ver gel.
Taş kalma.
Koş Pusat koş. Pusat. Altın kasklı iskelet öldü.
İskelet.
Pusat yardım etsene bana. Zombi saldırıyormuş.
Bana da iskelet saldırıyoruz. Kendisini salak.
<laughs> Aa cadı.
Ben de diyorum ki ne canım götür diyor ya.
Koş. Pusat cadı sana iksir atsın, sadece bir kalbin kalır ve ben öldüm. Geldim.
Enis bedava yap.
Oo.
Çok bedava yap. Hemen yanıma gel.
Öldün zaten, ne bedavası. <laughs>
<laughs> Sadece altın elma alıyorsun. Tamam mı? Sadece altın elma.
Yemin ederim. Yani Pusat ama hile kullanmış oluruz.
O zaman yiyecek alalım.
Evet tamam.
Pişmiş büftek.
Tamam.
Püftek.
Ben biftek almaya çalıştım ama olmadı.
Büftek. Biz püftek yeriz.
Tamam Pusat yanıma ışınlan. Biliyorsun değil mi ışınlanmayı? Bilmiyorsun değil mi?
Heh.
Hı hı.
Dur dur. Şuraya mı?
Hayır. Evet. Direkt tıkla. Ya kendine ışınlanıyorsun ya. Adam deli ya. En alttakine tıklayacağım. Bas şimdi. Göndermeye bas.
Gönderme.
Aa.
Gönderme en benim, benim malzemem var.
Sen gönderme şu. Şu.
İyi.
Yani çocuklar için yapılmış ama sen hala anlamıyorsun. Ya.
<laughs>
Aa bu çocuk <laughs> yarı beyin ya. Bu çocuk yarı beyin.
Öldüm.
Pusat yüksek bir yerden düştü.
Öldüm.
Yazıyor. E sanki ben okuyorum, uyduruyorum ya. Mojang mı sanki ben? Ver şimdi bana, ver. Ver. Bak hayallere girmiş çocuk, hey Allah'ım ya.
Hele şükür ya. Hele şükür. Pusat al.
Hayatta kalma şükür.
Pusat biftek koydum oraya. <laughs> altmış dört tane.
Eli sonra bir anda bin tane yazıyor orada.
Oo, çok güzel olurdu. Ama maalesef ölmüyor. Pusat şimdi saldır. Cadı yok. <laughs>
Yani var mı?
Yok. Pusat düzgün konuşuyoruz ya.
Tamam. Aa, demir demir.
Sen bütün demirleri topla Pusat.
Eliz daha da bin devenin yanından geçti, nasıl göremedin?
Gördüm ama toplayamam çünkü savaşıyorum. Gelin bakalım.
Ediz demir cenneti. Oha. Demir.
Pusat bütün zırhlarım kırıldı.
Ediz on, on bir tane demirim oldu.
Hmm. Şimdi ben ok alacağım. Aa. Pusat öldüm. Ee, bir buçuk kalbim kaldı. Dur okla vuracağım onu. Yanlış yok. Pusat. Ona vurdum bu arada ben. Yine ona vurdum.
Ediz ben şuna. Ediz, benim savaştıklarım ne? Sen savaşma. Tamam mı?
Tamam. Pusat demirin kaç tane var? yirmi bir tane.
on bir.
Tamam bana ver hepsini.
Tamam.
Hepsini pişireceğim ben. Güvenli bir alanda.
Pişirdiğimiz zaman da demir, full demir zırh yapacağız.
Evet aynen çok doğru.
E, abi biraz daha demir. Öleceğim, öleceğim. Bir kalbim kaldı.
Pusat üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm.
Neden?
E, yanıma gelemezsin. Neyse ben sana yardıma geliyorum.
Öldüm zaten.
Artık yanıma ışınlan.
Uh.
Uh.
Aa, dişleri
Pusat bana vurma, iki kalbim kaldı, ne yapıyorsun?
İçici verdik. Bu ne? Gotçuk alan yapmışsın.
Ya Pusat ben ne yapayım? Çekil. Ha. Tamam. Tamam. Çok girme. Adam giriyor ya.
Enderman. Kaç tane?
Boş ver. yüz bir. <laughs>
Bir yani.
Hayır, Pusat düzgün konuşuyorum ben. <laughs> Şaka yapıyorum sana. Evet öldüm Pusat'cığım. <laughs>
Ay sen de donk donk. Sabahtan beri.
Ben mi?
Hayır. Adam böyle dışarıdan iki tane Enderman.
Pusat gel sana zırh vereceğim. Aa dur ben takmışım. Al.
Ne? Ne bot?
Göğüslük.
<laughs>
<laughs> En azından aldın. <laughs> Orayı bir daha kazma. <laughs>
Evet. Evet. Önce biz e, envanterimizdeki zırhlar çıkma.
Benim baltaya ihtiyacım yok. Çünkü daş baltam var. Kendime bir tane bot yapacağım. Hatta biriktireceğim. Ee...
Yanına ışınlandım. <laughs>
<laughs> Ne? Nasıl ışınlandın?
Ediz öğrendim artık.
<laughs> Neyse Pusat sen burada kal, tamam mı? Ee, sen demirler alınca bize full zırh yap, tamam mı Pusat?
Tamam.
Hmm, Pusat öğrenmiş. İlk kez ben <laughs> yapmadan öğrendi. <clears throat> Şu anda <laughs> çok <clears throat>
on dokuz tane demir pişiyor. Ben de savaşacağım.
sana göre değil evlat.
Ben savaşmayayım bence ya.
Aynen.
Arka taraf kapalı gibi.
Oo, Ender gözü topladım Enderman'den. Ve Ender, Ender gözü çıktı.
Ediz buraya, bu tarafa doğru Creeper geziyor.
Ee, hiç ilgilenme <laughs> bence onunla.
Ediz geliyor dedim zaten. Beni gördü.
Ah.
Hatta sabırı.
Sen Creeper dedim, bana da Creeper çıktı. Üç kalbim var.
Keşke demeseydim Creeper.
Aa, sen, e, iki kalbim var. Aa. Sen bana yardım et. Somebody. Somebody body. Pusat arkanda Pusat. <laughs> Çok güzel bir başarı. Bu başarıyı herkes kabul ediyor.
Ya vurmayın.
<laughs>
Ediz'in yanına ışınlanacağım. Oha, full altın zırhlı iskelet.
Coha. Cih ahdılı bisiklet. <laughs> Benim bir kalbim de olsun, bunlarla ben savaşırım. Vuramıyorum bile. Bak buna korkmadım. Öldüm.
Demirli.
Şimdi sıçtık işte. Neyse biz yeşil yere kadar gidelim. Neredesin?
Ben senin yanına ışınlanıyorum. Uzaklıyım. Psikolojidasta.
Aa, gel. Arkadaşlar biz bir şarkı söylüyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Videonun devamı gelecek. Görüşürüz ve bay bay.